Evet arkadaşlar, bugün Windows on birde e, manuel I P ataması nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Şimdi buradaki internet simgesine sağ tıklayın. Ağ ve internet seçenekleri deyin arkadaşlar. Buradan gelişmiş paylaşım ayarlarına geçin. Buradan arkadaşlar diğer ağ bağdaştırıcı seçeneklerini seçin. Sonra bakın Ethernet, Ethernet iki ve Wi-Fi var. Ben kablosuz bağlandığım için Wi-Fi'yi seçiyorum. İsterseniz Ethernet kablolu bağlanıyorsanız Ethernet'i seçebilirsiniz. Buradan özelliklere geldik. İnternet protokol sürüm dördü seçiyorum. Şimdi bizim buradaki I P adresini değiştirmemiz gerekiyor. Daha önce D N S'i değiştirmişiz. I P adresini nasıl değiştireceğiz? Şimdi bu I P adresini değiştirmek için bizim varsayılan ağ geçidini bilmemiz gerekiyor. Yani modemin varsayılan ağ geçidi nedir? Nasıl öğrenebiliriz? Windows ve R tuşuna bastınız. C M D gel, C M D diye yazdınız. Enter'a bastınız. I P config slash all dediniz. Eğer ki burada arkadaşlar gerekli bilgiler çıkmıyorsa, yani modeme bağlanamıyorsanız, e, burada ne yapabilirsiniz? Modemin I P adresini, yani varsayılan bir I P adresi vardır. Onu öğrenebilirsiniz. Oradan da çözebilirsiniz olayı. Ama ben şu anda modeme bağlandığım için olayı nasıl yapacağımı göstereceğim size. Şimdi bakın. Burada benim, e, D H C P Server yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir bu modemi veya Default Gateway diyor arkadaşlar. Bu modemi temsil ediyor şu an için. E, benim şu anda, e, atanan I P adresim yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir otuz beş. E, ben elle ayarlamak istiyorsam. Şimdi bu ağ geçidini yine yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir yapıyorum. Burada arkadaşlar C sınıfı bir I P adresi olduğu için yüz doksan iki yüz altmış sekiz e, bir sabit. Bundan sonra arkadaşlar ya sıfırda sıfır veya bir veremiyorsunuz. Ondan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki yüz elli beşe kadar iki yüz elli beşi de veremeyiz. E, broadcast, e, adresi olduğu için arkadaşlar iki yüz elli beşi de veremeyiz. O iki yüz elli dörde kadar I P adresi verebiliyorsunuz. Mesela iki yüz elli diyebilirsiniz. Alt ağ maskesini kendi otomatik olarak ayarlıyor C sınıfına göre. Buraya arkadaşlar şimdi ben Google'un D N S'ini yazdım. İsterseniz yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir bu D N S arkadaşlar, e, modem, yani modem D N S olarak kullanıyorum. D N S sunucusu olarak modemi kullanıyorum. İsteklerime karşılık o verecek. Burayı da yüz doksan iki yüz altmış sekiz yine bir ve bir olarak ayarlayabilirim. Tamam diyelim. Ne dedi? Evet, iki D N S sunucu aynı olamaz dedi. Bir tanesini sildim. Alttakini sildim. Pardon, alttaki aynı olamıyordu. Bir tanesi bize yeter herhalde şu. Tamamdır. Evet, tamam dedik. Şu an için arkadaşlar internete bağlanacak mı?
Evet, bağlandı arkadaşlar. Yani manuel olarak vermiş olduğum internet I P adresiyle internete tekrar bağlanmış oldum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.